Ne yaptın sen?
Çiçek?
Ne yaptın?
Kim var orada? Gülfem? Gülfem? Gülfem sen misin?
Ne yaptın sen?
Yeter artık ya. Yeter artık, yeter.
Gülru.
Yeter de! Heh. Sen yapıyorsun bunu bana. Sen nasıl bir oyun oynuyorsun yine?
Ne saçmalıyorsun sen? Kime bağırıyordun demin?
Gülfem. Bak ne yapıyorsan kes artık, hiç komik değil.
Sen iyi misin? Ne bu terleme?
Ben
Git bir banyo yap. Çok tuhaf görünüyorsun.
yoruluyorum çok bu ara.
Bekle. Az önce Ömer'le konuştum. Şevket suçunu itiraf etmiş.
Ne yapıyorsun sen? Neden?
Yonca ile kavga ederken istemeden düşmesine sebep olmuş. Sonra da paniğe kapılıp öldüğünü sanmış. Aslında amacı...
Ne yaptın sen? Neden?
Gülru?
Sus artık, sus!
Delirdin mi sen ya? Ne bağırıyorsun?
Sonra konuşalım mı?
Gülru?
Su ver bana.
Tamam sen geç içeri soluklan, ben hemen getiriyorum suyu hadi. Hadi.
Geçti. Geçti tamam. Çok yoruluyorum bu ara ondan.
Neden? Gülru. Neden? Gülru Sipahi. Gülru Sipahi. Gülru Sipahi. Gülru Sipahi. Gülru Sipahi.
Gülru.
Gülru. Hatırladın mı beni? Gülru. Gülru Sipahi. Gülru Sipahi. Beni neden öldürdün? Sen öldürdün beni, Gülru Sipahi oldun.
Neden? Neden yaptın ki bunu? Gerçek değil. Gerçek değil. Gerçeğim. Neden öldürdün beni? Ben sana bir şey yapmadım ki. Gülru. Gülru.
Gülru. Gülru. Gülru.
Geçti, geçti, geçti.
Gülru ne oluyor sana?
Böyle kaçamazsın. Git buradan! Git!
Gülru ne oluyor? Ben buradayım, bir yere gitmiyorum. Ne oluyor sana?
Neden öldürdün beni? Sakarım, sakarım diye mi? Safım ondan. Git buradan, git lütfen, git, git lütfen, git, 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 git.
Gülru. Gülru. Gülru bana bak, bana bak. Bana bak, ne oluyor sana? Kendinde misin? Gülru. Sen nereye bakıyorsun? Ha? Duyuyor musun beni? Gülru.
Sen sevmiyor muydun beni? Yeterince iyi mi değildim senin için? Akıllı mı değildim? Yeteneksiz miydim? Neden öldürdün beni? Git yalvarırım, git, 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 git. Korkuyorum, git, korkuyorum, git.
Gülru, Gülru korkma, ben buradayım Gülru, bana bak. Gülru, Gülru, Gülru. Duyuyor musun beni Gülru?
Korkma benden. Konuşmaya çalışıyorum. Neden öldürdün beni? Ben aptal mıydım? Çirkin mi buluyordun beni? O yüzden mi?
Gülru bana bak. Gülru ne olursun bana bak. Gülru ne oluyor sana? Neden böyle yapıyorsun Gülru? Duyuyor musun beni? Gülru! Gülru!
Nasıl kıydın?
Ben kıymadım. Ben kıymadım, ben yapmadım. O kıydı, o yaptı bunu bize, ben yapmadım. Ben yapmadım.
Tamam. Gülru tamam sen hiçbir şey yapmadın tamam. Gülru. Gülru sen duyuyor musun beni? Dediklerimi duyuyor musun Gülru ha? Gülru. Gülru lütfen kendine gel. Duyuyor musun beni Gülru?
Katil. Katil Gülru. Katil. Gülfem yüzünden. Gülfem yaptı. Bunu bize Gülfem yaptı. Gülfem yaptı.
Ne Gülfem yüzünden Gülru?
O yaptı bunu bize.
Ne yaptı Gülfem? Gülfem ne yaptı sana Gülru? Ne yaptı?
Ben yapmadım. Ben yapmadım. Gülfem yaptı.
Ne yaptı?
Gülfem yaptı, ben yapmadım. O yaptı. O yaptı. O yaptı.
Ne yaptı Gülru? Gülfem sana ne yaptı? Ha?
Gülfem babamı öldürdü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.